Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim bu görmüş olduğunuz yumuşacık pamuk gibi. Hiç elinizi bulaştırmadan, yoğurmadan hazırlayabileceğiniz tepside ekmek hazırlayacağız. Yapımı o kadar kolay ki herkes yapabilir. Buyurun yapımını görelim. Ben büyük bir su bardağı kullanıyorum. Toplamda dört su bardağı klasik su bardaklarıyla öncesinde iki su bardağı sütü ekledim. Üzerine bir paket kuru maya, yarım yemek kaşığı toz şeker ekleyerek güzelce karıştırdım. Geri kalan sütünü de ekledim. Dediğim gibi toplamda klasik bardaklarla dört su bardağı ılık süt ekledim. Üzerine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı, üç su bardağı un ekledim. Klasik su bardakları ölçüsüyle. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyerek hiç elime bulaştırmadan bir kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Evet, kıvamını görüyorsunuz. Bu şekilde olacak. Kek hamurundan biraz daha yoğun bir kıvamı oluyor. Çok güzel karıştıralım. Evet, güzelce karıştırdım. İçinde topak kalmadı. Gördüğünüz gibi. Şimdi artık üzerine kapatıp ılık bir ortamda yirmi dakika içinde mayalanacaktır. Gördüğünüz gibi mayalandı. İki katına çıktı hamur. Şimdi yine tekrar kaşıkla havasını alalım. Öncesinde tepsimizi güzelce yağlayalım. İster yuvarlak ister kare tepsi kullanabilirsiniz. Dilerseniz bu hamuru tavada da pişirebilirsiniz. Yine gayet güzel aynı sonucu elde edersiniz. Tavada ekmek tariflerimde kanalımda var, bakabilirsiniz. Evet, tepsiyi güzelce sıvı yağla yağladım. Tereyağıyla da yağlayabilirsiniz. Şimdi hamurumuzu döküyoruz.
Üzerini düzeltiyoruz. Spatula çok yapışırsa suya batırıp üzerini düzleştirebilirsiniz. Ben batırmadım suya fakat suya batırarak da üzerini düzeltebilirsiniz. Şimdi tekrar üzerine kapattım. Mayalanmasını bekliyorum. on dakika kadar daha bekledim. Şöyle havasını alıyorum çatalla. Daha sonra önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında altı üstü güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi ekmeğimiz gayet güzel pişti. Yaklaşık otuz dakika içinde pişiyor. Evet, akşam oldu. Şu anda biraz ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyelim. Daha sonra dilediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Görüntüyü görüyorsunuz. Mis gibi de kokuyor. Dış katmanı böyle çıtır çıtır, içi de yumuşacık pamuk gibi. Bakınız, bekletirseniz de daha da yumuşayacaktır. Dilimleyelim. Şu anda sıcak fakat dilimleyelim. Soğuduktan sonra dilimlerseniz dilimleriniz bölünmeden daha düzgün bir şekilde çıkacaktır. Şu anda çok sıcak. Evet, görüyorsunuz, içi hamur değil, sünger gibi yumuşacık, lezzetli bir ekmek hazırladık. Buraya kadar da izliyorsanız videom sizin için faydalı olduysa lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Bu da ertesi güne kalmış şekli, yine yumuşacık pamuk gibi. Bir gün sonraki hali de bu şekilde. Görüntüyü görüyorsunuz. Muhteşem oldu. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız. Yapıp deneyecek olanlara da kolay gelsin, afiyet olsun. Gördüğünüz gibi zaten çok kolay bir ekmek tarifi. Hiç elimizi bulaştırmadık hamura. Evet, bugün de ekmek tarifini verdim. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.